Sevgili genç hoca kardeşlerimiz, hayata gözlerini medreselerde açan, hayatını medreselere adayan sevgili genç hoca kardeşlerimiz, Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrud'un ateşinden koruduğu gibi, Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un ordusundan kurtardığı gibi, Peygamber Aleyhisselam'ı azılı Mekke müşriklerinin şerrinden muhafaza ettiği gibi, sizleri de günümüzün küfür, şirk ve cehalet ateşlerinden, şeytanlaşmış insanların ve ideolojilerin şerrinden korunmuş bir cennet bahçesi olan medreselerde kendi terbiyesinde özel inayetiyle yetiştirmiştir. O medreseler ki Kur'an eğitiminin kolayca alınabildiği, hafızlığın zevkle yapılabildiği, Arapça eğitiminin mükemmelliği ile devam edildiği, şer'i ilimlerin tahsil edildiği cennet bahçeleridir. Sizler ise bu cennet bahçelerinin en nadide gülleri ve Efendi Hazretlerimizin bahçesinin bülbüllerisiniz. Kıymetli genç hoca kardeşlerimiz, sizler Efendi Hazretlerimizin vücudundaki kan ve camiamızın taze filizlerisiniz. Sizler bizlerin en büyük güvencemiz, geleceğimiz, gücümüz ve her şeyimizsiniz. Sizler bu davanın varlığının devamı, bekası ve emanetçilerisiniz. Zamanımızın gençliğinin örneği, önderi ve umut ışığısınız. Kıymetli genç hocalarımız, sizler Ashab-ı Kehf'in gençleri gibi, Asr-ı Saadet'in Musabları, Üsameleri, Alileri gibi, ecdadımızın Fatihleri, Yavuzları, Kanunileri gibi davamızı ebediyete taşıyacak ve kıyamet sabahına kadar haklarında övgüyle bahsedilecek bahtiyarlarsınız. Kıymetli gençler, zamane gençliğimiz son derece buhranlar içinde günah ve isyan bataklığında boğulurken, emsallerinizi düştükleri bu bataklıktan kurtarmak sizin elinizde olacaktır. Bu sorumluluk sizlerin üzerinizde en büyük bir sorumluluk iken kendinizi geliştirmeme, boş vakit geçirme, oyun ve oynaşta geçirmek, günah ve isyanlara dalanlarla birlikte günahlara dalma lüksünüz asla olamaz. Kıymetli gençlerimiz, dünya üzerinde bütün ideolojiler, batıl anayasalar, yanlış fikirler yaşanmış ve yaşanıyor. Ancak Efendi Hazretlerimizin hak olan davasına, fikirlerine, güzelliklerine Türkiye'mizin ve dünyanın ihtiyacı varken, bu güzellikleri yaşatma görevi sizin üzerinizdeyken, sizin şuursuzca ve sorumsuzca hareket etmeniz asla doğru değildir. Sizden beklenenlere kulak vermeli ve başarmalısınız. Kıymetli genç hoca kardeşlerimiz, Türkiye'miz üzerinde oynanan ve bizi bölmeye yönelik tefrikalar, siyasi, ekonomik ve ahlaki yozlaşmaların önüne geçip bu gidişe artık dur diyecekler de sizlersiniz.
Gençliğimiz gözünüzün önünde uyuşturucu bataklığında, alkol komasında, fuhuş yuvalarında, çocuk yaşlarına rağmen ahlaksız tavırlarında son derece tehlikeli ve acınacak bir halde kendilerine sahip çıkacak siz gençleri beklerken sizlerin bu durumda onları itme, onlara karşı duyarsız davranma hakkınız yoktur. Kıymetli genç hocalarımız, bizler Fatih Medreseleri olarak her zaman sizlerin yanınızda destekçiniz olmaya devam edecek, karşınıza çıkan her türlü engelleri kaldırıp önünüzü açmak için elimizden geleni yapacağız. Sizlerin de bu yolda ne gerekiyorsa canla başla her türlü fedakarlıktan geri kalmayacağınıza ve Efendi Hazretlerimizi bizleri mahcup etmeyeceğinize dair size olan güvenimiz tamdır. Bu duygularla sizleri Allah'a emanet eder, başarılarınızın devamını Mevla Teala'dan niyaz ederiz. Güven bizden, gayret sizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.